Pazarlama aslında yabancısı olmadığımız bir kavramdır. Günlük hayatta herkes kendi bakış açısıyla tanımlasa da tüketici ortak kimliğimizle bizler zaten pazarlama kavramının içindeyiz ve istesek de istemesek de bir parçasıyız. Pazarlama ihtiyaçların ve isteklerin saptanmasıyla başlayıp bir değer sunmak üzere ürün ve hizmetlerin üretilmesi, fiyatlandırılması, dağıtılması ve tutundurulması ile ilgili uzun soluklu bir süreçtir. Ve tüketicilerin ürünleri satın almasıyla da bitmez. İşte ilgili kitlelerin ihtiyaç ve isteklerini araştırıp ortaya koymak, bu bağlamda bir değer yaratacak şekilde pazar sunumlarını oluşturmak üzere ürünleri ve hizmetleri meydana getirmek, fiyatlandırmak, alıcılar için ulaşılabilir kılmak, alıcıları bilgilendirip ikna etmek gibi bir dizi faaliyetin yürütüldüğü süreci pazarlama yönetimi olarak tanımlayabiliriz. Dolayısıyla pazarlamanın aslında nasıl da hayatımızın içinde olduğunu tanımdan da yararlanarak tahmin edebiliriz. İhtiyaçlarımızı ve isteklerimizi karşılamak üzere aldığımız, yararlandığımız ürün ve hizmetler tam da pazarlamanın odağında yer alır. Diş macunundan sağlık hizmetlerine, otomobilden bir filme değin her ürün ve hizmet hayatımızı kolaylaştırır. Ona anlam katar ya da bize iyi gelir. İşte bu ürün ve hizmetler nasıl tasarımlanır? Neden bazılarını markaları nedeniyle alır, bazılarını almayız? Kararımızı nasıl veririz gibi sorulara pazarlama yönetimiyle yanıt verilebilir. Tabii pazarlama yönetimi bu ürünlerin tasarlanmasıyla bitmez. Kaldı ki tasarlanması öncesinde de alıcıların beklentileri, istekleri, gelirleri gibi birçok faktör araştırılır. Ve bu araştırmaların ışığında ürün ve hizmetler tasarlanır. Marka isimlerinden ambalaj renklerine kadar kritik konularda değerlendirmeleri yapılır. Pazarlamayı ürün ve hizmetlerle sınırlandırmak haksızlık olur. Bu ürün ve hizmetlerin fiyatlandırılması, alıcılara ulaştırılmak üzere dağıtılması, alıcıların ilgilerinin çekilmesi, bilgilendirilmesi gibi konular da vardır. Yani bazı ürün ya da hizmetleri alırken fiyatları çok fazla ön plana çıkar. Ama bazıları pahalı dahi olsa alırız. Bizi kim ve ne etkiler? Fiyatı mı? Arkadaşlarımız mı? Reklamlar mı? Ve bunları nereden alırız? Neden bazı mağazaları, marketleri tercih ederiz? Orada bulunmaktan keyif alırız da bazı yerlerden adeta kaçarız. Kısacası pazarlama yönetimi kapsamı bir hayli geniş ve uzun soluklu bir süreçtir. Bu uzun soluklu süreçte bizler tüketici ortak kimliğiyle yer aldığımızdan aslında sürecin birçok adımının yabancısı olmasak da arka planını anlama konusunda pazarlama e-sertifika programı aydınlatıcı olacaktır. Tüketici kimliği için olduğu kadar pazarlama dünyasına yeni adım atan ve kendini bu konuda geliştirmek isteyenler, yaşam boyu öğrenmeyi kendilerine ilke edinenler için de program katma değer yaratacaktır.
İster bir doğrudan satış gücüne yeni katılan bir satış elemanı olsun, ister bir ajansta müşteri temsilcisi ya da bir bankada portföy yöneticisi olsun, herkesin yolu pazarlamadan geçecektir. Bu yolda pazarlama adına gerçekleştirilen faaliyetleri kavramak, sürecin taraflarını davranışsal açıdan anlamak ve iletişimi iyi yönetebilmek için faydalı olacak bilgiler, pazarlama yönetimi e-sertifika programı ile elde edilebilir. Program iş yaşantısının olduğu kadar içeriğiyle bireysel gelişime de katkı sağlayacaktır. Pazarlama Yönetimi Sertifika Programı şu üç dersi içermektedir. Pazarlama yönetimi, davranış bilimlerine giriş ve sözlü ve sözsüz iletişim. Özellikle davranış bilimleri ve iletişim dersi, mesleki gelişimin ötesinde bireysel gelişim açısından da katkısı olacak derslerdir. Davranış bilimlerine giriş dersi, sosyal bilimlerin iki temel alanını konu edinir. Bunlardan ilki, bireylerin davranışını etkileyen toplumsal güçleri konu alan sosyoloji, diğeri ise gerek kendimizde ve gerekse başkalarında gözlediğimiz bazı davranışları anlamada bizlere yardımcı olacak psikolojidir. Günlük hayatımıza ilişkin birçok olay ve olguyu anlamamızda davranış bilimleri temel bir role sahiptir. Özetle davranış bilimleri dersi, insanı ve insanın etkileşim içinde olduğu çevreyi ve toplumu odağına yerleştirir. Bu derste kültürden aileye, ekonomik ve teknolojik çevre unsurlarından toplumsal değişime değin birçok sosyolojik kavram ve konu ele alınacaktır. Ayrıca duyu, algı, güdüler ve öğrenme konuları aracılığıyla psikoloji ve önemi anlatılmaya çalışılacaktır. İletişim en basit ifadeyle gönderici ve alıcı konumundaki taraflar arasında gerçekleşen duygu, düşünce, davranış ve bilgi alışverişidir. Anlamların yaratılma ve paylaşılma sürecidir. Kimi zaman duygu ve düşüncelerimizi doğru bir biçimde aktarırız ve iletişim sürecini başarıyla tamamlamış oluruz. Ancak kimi zaman da bu süreci çok iyi işletemeyiz ve istemeden iletişim kazalarına sebep oluruz. Hem kendimizi doğru anlatmak hem de yaşadığımız dünya hakkında bir şeyler söyleyebilmek için bu süreci iyi kullanmayı bilmemiz ve öğrenmemiz gerekir. Sözlü ve sözsüz iletişim dersi de bu süreci ve yapı taşlarını anlatmak üzerine kurulmuştur. Sözlü iletişim, dil, konuşma, kültür faktörü konularının yanı sıra sözsüz iletişim, göstergeler ve kişisel imaj konuları da bu dersin kapsamında ele alınacaktır. Bu sertifika programının anahtar kavramları pazarlama, hedef kitle, tüketici, ürün ve hizmetler, marka imajı, ambalaj, müşteri, değer, müşteri tatmini, fiyat, tutundurma, dağıtım, reklam, sözlü iletişim, dil, kültür, çevre, sözsüz iletişim, gösterge, kişisel imaj, sosyoloji, toplumsal değişim, aile, psikoloji, algı, güdü, duygu ve öğrenmedir.